Efendim, tasavvuftan murat üniversitedir. Üniversite tahsilinden ilk mektep tahsili bir arasında fark olur mu? Tabii var. Lisede olsa aynı, ortada olsa aynı. Çok üniversiteden daha yüksek e, tahsil görenler de olabilir. Onların isimlerini verdiler, ben bilemiyorum. Şimdi en yüksek Türkiye'mizde ve her yerde üniversitede de üniversitede okuyan gençler çeşitli dallardan, çeşitli yerlerden makam itibariyle yüksek dersler tahsil görenler var. Marifetullah da Rabbini bilmektir. Onun için daima marifetullah makamına eren tasavvuf elinde o makama erenler daima merhametli, hoşgörülü, ümmeti Muhammed'e karşı muhabbetli, Allah aşkı ve Resulullah aşkı onda daim durur. Her işi Allah için yapar, Allah için işler ve bu makamda devam eder gider. Bu devamda makam, bunlar makamdan arzu zaten yoktur. Bu alemde yerine başka bir kişi yetişir. Bu göç ettikten sonra Allahu Teala sevmiş kullarından birisinde aynı makamı ihsan eder. O makamda da öyle devam eder. Devir devir kıyamete kadar böyle devam eder ki hiçbir zaman bir Evliyaullah'ın vazifesi bitince eksik kalmaz. Geriden arkasını dolduranlar olur. Onlar da yerini doldurur. Hep böyle anlatıldığı gibi ümmeti Muhammed'e, vatana, millete, ordusuna dua eder.